I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success.
Rahatsız eder ve bunları engellemek için de bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bu arada ben tabii ki son olarak sözü Sayın Bakanıma vereceğim ama ben özel bir şey söylemek istiyorum Sayın Bakanım.
Öncelikle burada olmanız bizim için çok önemli. Tüm katılımcılara eee, teşekkür ediyorum. Çünkü motosiklet fuarları biz motor sevdalılarının hayal ettiği motosikletlere
Kaza anındaki çarpışma şiddetinin azalmasına yönelik olarak karayollarımız üzerinde motosiklet koruyucu otokorkuluk sistemlerini, diğer adıyla motorcu dostu bariyerleri kuruyor, mevki sayısı ve uzunluklarını da artırıyoruz. Motosiklet kullanıcılarımız için bir müjde daha sizlerle paylaşmak istiyorum. Boğaz geçişine alternatif önemli bir geçiş olan Kazlıçeşme ile Göztepe arasındaki güzergahta hizmet veren Avrasya Tüneli'nin sağladığı ayrıcalıktan bundan sonra motosiklet kullanıcıları da artık faydalanacak.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Motobike İstanbul iki bin yirmi iki motosiklet fuarındayız arkadaşlar. Şimdi sizin için fuara biraz dolaşacağız. Birkaç da röportaj yapmayı planlıyoruz. Ne diyorsun?
Vallahi yakaladığımızla konuşacağız.
Konuşacağız. Motosiklet fuarını gezerken çok eski motorculardan birine yakaladık. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyiyiz. Fuara geldin.
Fuara geldim.
Geziyoruz. Var mı planın?
Geziyoruz.
Motor değişikliği falan?
Yok, şimdilik yok.
Yok. Bakacağız.
<laughs> Bakacağız.
Rota planı var mı?
Rota hep var ama bir türlü kısmet olmadı.
Hadi inşallah.
İnşallah beraber.
<laughs> Bir gün peşinize takılırız belki, belli mi olur?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah. Beraber gideriz bir gün.
<laughs> İnşallah.
Beraber abi.
İnşallah gideriz.
Yakala. <laughs>
Öyle herkesi yakaladık. Evet. Ahmet Bey'i bulmuşken Ahmet Bey'le de sohbet edelim. Fuar nasıl gidiyor Ahmet Bey?
Gayet güzel gidiyor ama esas hareketi cumartesi pazar bekliyoruz.
Evet, çok büyük kalabalık var.
Evet.
Ee, evet,
Otobüslerle haberleri alıyoruz.
Gerçekten
mesa- mesajlar geldi.
Otobüslerle Anadolu akıyor.
geliyorlar, geliyorlar.
Anadolu akıyor, evet.
Geliyorlar. Çok yoğun olacağız.
Niye otobüslerle, motosikletlerle değil?
U- uzaktan gelenler öyle, evet.
Ee, çok kalabalık geliyorlar.
Evet, evet.
elli altmış motosiklet uzun uzun böyle sürmektense el, eğlene eğlene darbukalar falan bilmiyorum otobüste bizde öyle oluyor.
Eğlene eğlene. Oo, bekliyoruz.
Evet bak bak gel, Balıkesirleri yakaladık. Balıkesir Motosiklet Kulübü'nün onursal başkanı Ersin Mutlu'yla beraberiz. Hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk. Yetiştik vallahi biz de eee, ama güzel yani ya.
Peki ne? Goldwing değişecek mi?
Yok değiştirmem Goldwing.
Değiştirmez.
Yok değiştirmem ya.
Ya anca tamamladım üstünü desene abi.
Yani anca tamamladık.
Arkadaşlar ee, Ersin abimizde Goldwing var. üç senede aksesuarları bitmedi hala. Hala toparlıyor.
Hala toparlıyoruz daha bitmedi.
Puzzle gibi ne? O bin parçalı puzzle gibi böyle sürekli her sene bir şey ekliyor.
Evet. Hoş geldin, sefalar getirdin abi.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz. Siz olunca daha şenleniyor burası.
Geziyoruz. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Tabii
Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sen de. Şimdi bizim de uzun dönemdir lastiğini kullandığımız Anlas'a.
Yüzde yüz yerli Türk firması.
<laughs> Reklamlar. Evet, bakalım kim varmış burada, kim varmış, kim varmış.
Kim var, kim var, kim
E, efendim vaktiniz var mı?
yüz lira civarında.
E, vaktiniz var mı? Biraz konuşabilir miyiz sizinle?
Ne konuşacağız?
Ya değiştireceğiz.
Konuşacağız.
Tamam, konuşalım.
Diyorum arkadaşlar bunu bayağı övdü.
Evet arkadaşlar.
Abi kal geldi yalnız, ne oldu?
Evet, böyle birden mikrofon, birden mikrofonla gelince Naif abi bizi uzun zamandır tanır.
Konuşalım. Öyle, öyle, öyle.
Böyle bir şaşırdı, ne oluyoruz oldu. Ee, gelirken baskın gibi oldu.
Baskın gibi oldu bu, baskın. <laughs> Baskın gibi.
Biz biliyorsunuz iki teker iki yürek çok uzun kilometreler yollar yapıyoruz. Bizim de e, kullandığımız, güvendiğimiz lastik e, yüzde yüz yerli firma Anlas. Gelmişken bir ziyaret edelim dedik abi. Nasıl gidiyor fuar?
Teşekkür ederiz. Sakin.
Sakin.
Sakin. Daha, yani daha ya tabii Ramazan'ın etkisi mutlaka e, etkiliyor.
Ama daha... Evet. Abi var mı bu sene şeyde e, yeni ürün çıkar var mı? Fuarda sunduğunuz bir ürün var mı?
Var. Var. Bu sene biz Gran Turismo diye bir ürün ürettik. E, Sport Touring dediğimiz bir ürün aslında. E, o seride bizim bir eksiğimiz vardı, onu ürettik. Fakat daha piyasaya vermedik. İnşallah daha testler yapıyor.
Testleri yapılıyor.
Çünkü yaklaşık bir yıldır o testler devam ediyor. Uzun kilometreler gerekiyor çünkü o sonuçlanması için.
Quick Route serüveninin e, neredeyse her yol şartında, her hava şartında denediğimiz lastiklerden biri dört mevsim ve şey yok.
Dört mevsim.
Hani bazen yol olmayan yerlerde de çok kullandık. E, biz çok memnunuz. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Evet. Putoline da burada.
Girelim.
Gelmişken bir merhaba diyelim bence. Çünkü ürünlerini de çok kullandığımız bir marka.
Diyelim diyelim.
Ee, bir ziyaret edelim, evet.
Kimler var bir bakalım.
Selam. Yakalamışken Onur Bey'i, Putoline'ın en yetkilileri, yetkilisi, bir, biraz da onunla sohbet etmek istedik. Abi e, biz detayları gördük, detayları çekiyoruz. Az önce bahsettim, biz e, motosiklet çok uzun kilometreler yapıyoruz. E, ve ürünlerinizi de kullanıyoruz, çok memnunuz. Ama bunun yanında yan ürünleri de çok sevdik. İşte kas temizleme spreyinden zincir temizlemeye kadar. E, bu sene fuarda ilk defa varsınız.
Evet, doğru.
E, nasıl gidiyor fuar?
Fuarın akışı nihayet tüketiciler tarafından oldukça heyecanlı ve yoğun bir ilgi var açıkçası. Hem marka özelinde hem fuarın genel özelinde. İnsanlar mutlu. Bu ilgiyi görmekten biz de memnunuz açıkçası. Bundan sonraki bütün fuarlarda daha da gelişerek, daha eğlenceli e, oyun alanları yaparak var olacağız.
Çok güzel. Ama biz e, artık şunu da istiyoruz. Bu sene biliyorsunuz birçok etkinlik, birçok festival, işte e, motorcuların, camianın yaptığı birçok etkinlik olacak. Putoline'ı da oralarda görebilecek miyiz?
Evet, pandeminin kalkmasıyla birlikte bütün etkinlik alanlarında ve festivallerde yer alacağız.
Harika haber. Bu harika haber. Çünkü gerçekten e, Putoline ürünü kullanıp da birebir sorması gereken, birebir öğrenmesi gereken şeyler var. Camianın e, motosiklet kullanıcılarının birçoğu da oralarda olacaklar.
Doğru.
E, oradan iyi bir geri dönüş olur diye düşünüyorum.
Umarım.
İnşallah.
İnşallah.
<laughs> İnşallah o zaman kolay gelsin.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkürler.
Vira, viraj motorcularını yakaladım. <laughs>
Ne haber abi, hoş geldin.
Ne haber? İyiyim ya.
Ne haber abi?
İyiyim vallahi. Ne yapıyorsunuz?
He, iyiyiz vallahi. Sen nasılsın?
İyiyim. Geldik fuara. Çok zevkliydi.
Nasıl nasıl gidiyor?
Çok güzel motorlar var.
Var değil mi?
Harika vallahi motorlar var.
Fiyatlara da baktın mı?
Fiyatlara bakmıyorum.
Sadece bakıcıyız.
Sadece <laughs> sadece bakıcıyız.
Bakıcıyız.
O da güzel.
<laughs> İyisiniz.
Evet.
Keyifler yerinde.
Yerinde dolaşıyoruz.
Çok şükür dolaşıyoruz işte böyle.
Süper.
Eş dost
Ah ne güzel vallahi.
Ne kadar?
muhabbet. Var mı gözüne kestirdiğin?
Yok vallahi. Yok.
K T M'e baktın mı?
Baktım.
Hızlı bir K T M sürücüsü Okan abi.
Yok yok yok.
bin iki yüz doksandan sonra bakıyoruz.
Yani yok. Şu anda sadece bakıyoruz.
Bakıyoruz. Tamam.
Sadece bakıyoruz.
Bakıyoruz.
<laughs>
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.
Fuarın e, bu sene eksikleri var biliyorsunuz. Yamaha, Honda, e, B M W yok.
B M W.
Ama bayağı marka da var. Biraz hani Çinli markalar da denebilir ama e, günlük kullanıma uygun motosikletler var.
Evet.
Motolux burada, Yuki burada, Vogue burada. Şu Vogue'la ilgili bir ürün görmüştüm. İlginç, onu inceleyeceğim bakalım.
Yalnız böyle baya baya da çeşit de var yani. Öyle üç dört motosikletle gelmemiş. Herkes baya baya yüklenmiş yani.
Evet, ele, evet, elektrikli ve scooter çok fazla neden? Bu sene o, o dikkatimi çekti.
Artık hayatın gerçeği, benzin olmuş kaç lira?
<laughs> Evet.
<laughs> Dolayısıyla elektrikli motosikletler bundan sonra daha fazla ilgi çekecek gibi görünüyor ama.
Evet, bir bak şimdi e, yılların markası Jawa'ya bakalım neler yapmış.
Ya.
Çok güzel ürünlerini görmüştüm.
Evet, bu geçen günlerde yeni, böyle eski modeli yenileştirmişti. Bir tane onu gördüm.
Evet, evet. Biraz bakalım onunla.
Bakalım.
Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Bak bak yine dikkat kesildi. Ne oldu Özgür?
Ya Jawa'yı biliyorsunuz, çok eski bir marka. Ee, herkesin bir Jawa'sı varmıştır belki de yani. Ama yeni mo- yeni modeller çok güzel olmuş. Ama biraz böyle şuradan bir B M W havası da var.
Evet.
Biraz
<laughs>
üç çantalı ama
Başarılı.
aşağıda. İsotlar güzel gelmiş. Yani Peugeot'un e, güzel modelleri var, gördüm. Çok fazla elektrikli bisiklet modeli vardı. Çok şirin modeller var.
Aynen. Var ya, benim aklımı çeliyorlar yani. Gerçekten elektrikler çok tatlı olmuş.
<laughs> Bir de şu standı çok sevdim yani. Çok şirin değil mi?
<laughs> Evet.
Rengarenk bak. Herkesin içerisinde bir Chopper Cruiser hevesi vardır arkadaşlar. Bunlardan en, e, en iyi markalardan bir tanesi de Harley. Yine böyle şaşalı bir standta burada güzel modeller var.
Mi? Mi? <laughs>
Kırmızı sana yakışır mı?
Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun.
<laughs>
Evet, bugünlerde adını çokça sıkça duyduğunuz motorcu dostu bariyer. İşte şu an onun önündeyiz tam da. Burada fuar alanında böyle bir köşe de hazırlanmış. Gelen sürücüler buraya stickerlarını yapıştırıyorlar. Bu bizim için bir kültür.
Evet, yani burada önemli olan nokta şu: uzun zamandır motosiklet camiası bu konuda eee, çaba gösteriyordu. Eee, bu çabalar sonuç vermeye başladı. Türkiye Motosiklet Platformu'nun da katkılarıyla, eee, bütün camianın desteğiyle artık bariyerler motorcu dostu bariyer haline dönmeye başladı. Uygulama İstanbul başta olmak üzere birçok ülke, bir, ülkemizin birçok şehrinde eee, önümüzdeki günlerde uygulanacak, yapılmaya başlayacak. Dolayısıyla biz motorcuların eee, o bariyerlerde yaşadığı hasar eee, ve ölüm, Allah korusun, biraz daha engellenmiş olacak.
O yüzden buna destek veren herkese e, tebrik ediyoruz ve çok teşekkür ediyoruz.
Evet, fuarı gezmeye devam ediyoruz ve artık alt salona indik. Biraz daha malzemelerin yoğun olduğu, yedek malzemelerin yoğun olduğu bir yerdeyiz. Şimdi asıl konu işte bu. Motosikletçilerin hayat kurtaran ürünlerden bir tanesi.
Evet.
Değil mi?
Gitti abi, ne yaptın?
Abi lastik çok pahalı. Deldi lastiği çok pahalı. Mehmet abicim nasılsın?
Sen nasılsın başkanım?
Allah'a şükür. Nasıl gidiyor fuar?
Fuar çok güzel gidiyor. Evet. Biz çok memnunuz. Sizi de gördük. Daha güzel oldu. Geldiniz. Hoş geldiniz.
Ee, şimdi az önce bahsettim. E, bizim için hani hayat kurtaran ürünlerden birkaç tanesini sen bizim camiaya ulaştırıyorsun. Şu detayı gördünüz mü bilmiyorum. Lastiğe e, hareketi yaptılar ama bu lastik devam edebiliyor.
Harakiri yaptılar.
Tabii bu da bizim için önemli yerlerden bir tanesi. Peki yeni yeni sezonda var mı yeni ürünler, yeni şeyler?
Kostik leke gidericisi var falan. Bayağı ekledikçe ekliyoruz şu anda.
Artık şeyde motoru parlatabileceğimiz şeyler de çıktı değil mi ortaya? Peki. Peki abi.
İhtiyaç oldukça yapacağız onları.
Ee, en kısa zamanda görüşmek üzere.
Evet, alt salonda da çok güzel bir ilgi var. Yani bayağı da kalabalık. Cumartesi pazarı nasıl olacak bilmiyorum ben.
Valla pazar günü ben de düşünemiyorum açıkçası. Asterion Materi. Evet. Kenan abimin Yanına geldik.
Merhaba, hoş geldiniz.
Abi nasılsın?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor fuar?
Ee, süper çünkü Asterion yeni tanıttığımız bir ürün. Ee, tabii iki yıldır Türkiye'de ama fuarımız olmadığı için tabii bu şekilde e, koşturmaya başladık. Güzel de gidiyor. Uğur Bey de var aynı zamanda. Asterion Rus markası aynı zamanda. Evet, e, pazarlama müdürü e, o konuda.
Çok güzel.
E, standımız güzel. İnsanlar şu an çok keyifli, çok hızlı. Her şey çok güzel gidiyor.
Mutlaka. Ya zaten seni camia tanıyor çok yakından diğer yaptığın şeylerle.
Teşekkür ederim.
E daha önemlisi yani ne sattığımız değil, sattıktan sonra ne kadar arkasında duruyoruz çok önemli.
Ee, evet,
Evet,
E,
evet, evet.
biliyorsun camiayı.
bu anlamda da sen artık camianın bilinen birisin bu anlamda.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle,
Ya çok sevindim. E, bu, bu konuda da bir biliyorsun bir açık vardı Türkiye'de bizim hepimizde e, yaşadığımız sıkıntılar.
kesinlikle, kesinlikle.
E, fuar inşallah hayırlı uğurlu olur size de.
Çok teşekkür ederim. Biz sloganımız şu: doğru garanti. En önemli şey aküde.
Ay.
Doğru garantiyi yapabiliyorsak biz hepimiz kullanıcıyız çünkü her şeyden önce tabii ki ki yol yapıyoruz beraber birlikte.
Doğru.
Ee, bizim için önemli olan şey bu aslında.
Harika. İyi fuarlar diliyorum abiciğim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Aşağıda e, alt salonda gerçekten bayağı aksesuar var.
Bayağı bayağı bayağı, evet.
Yani motobike da bunlardan bir tanesi ve bizim bizim daha önce e, ürünlerini kullandığımız ürünü.
Girelim mi? Evet evet. Çepeçevre Türkiye turunda kullanmıştık. Çok da memnun kalmıştık.
Bak yeni gömlekler güzel olmuş.
Ben hemen bir tanesi deneyeceğim.
Dene.
Soygun var.
Moto, motobike'ın yeni ürün, yeni ürünü.
Neyse hep böyle elim mavilere mavilere gidiyor. Niye öyle oluyor?
Birazcık küçük geldi ama e, fena fena değil.
Ya böyle şey gibi değil. Evet. Bence de çok güzel. Yani motosiklet üstünde full kevlarlı bence böyle bir şeye ihtiyaç var.
E, sadece korumalar eksik, korumalar olacak.
Korumalar olacak.
Evet.
Hallederiz onu bakalım. Gayet güzel bence.
Gel sen buraya, neredesin?
Yakaladık.
Evet, motobike'da fuar nasıl gidiyor bakalım.
Çok güzel abi.
Güzel.
Çok yoğun, evet.
Yoğunluk var.
Var.
Peki bu sene var mı yeni model?
Bu sene evet abi, gömlekler var.
Şimdi şimdi direkt bir
Tişörtler var.
Bir tanesini ben denedim, evet.
tanesini denedim.
Tamam. Hemen paketliyoruz, alalım abi.
<laughs>
<laughs> Çok güzel gömlekler bu arada.
Nasıl e, beklediğiniz şey var mı fuar için? Yoğunluk var mı?
Var abi.
Var değil mi?
Var.
Daha ki cumartesi ve pazarı görmedik.
Tabii.
Değil mi?
Hafta sonu daha kalabalık olur.
Bence de pazar günü çünkü bayağı yolda olan e, motosiklet camiası var. Şehir dışından gelecekler de var.
Hı hı.
Biraz yoğun olacak sizin için.
İnşallah.
İyi fuarlar.
Sağ ol abi.
İnşallah, ama kısa ve net cevaplar veriyor. Yorulmuş biraz anladığım kadarıyla.
<laughs>
Abla olur öyle.
İyi fuarlar diliyorum size. Hadi görüşürüz.
Sağ ol abi.
Motosiklet fuarını gezerken e, deli deli motorcuları buldum. Yani Türkiye'nin en deli kadın motorcuları onlar. Evet, işte şu gördüğünüz gördüğünüz arkadaşların hepsi e, çok iyi motosiklet kullanıcılarıdır aynı zamanda. Değil mi Re- Reko?
Doğru söylüyorsun.
Nasıl gidiyor fuar?
Çok iyi. Eğleniyoruz, geziyoruz arkadaşlar.
Eğleniyoruz. Arkadaşları gör.
Aynen öyle.
Aslı, teşekkür ederiz.
Sizleri gördük.
Aslı nasıl durumlar?
Gayet iyi.
Sezon?
Daha ay, sezona hazırlandık.
Sezon hazırlandınız mı?
Hatta sezonu erken başlatayım diye buralardan kaçtım böyle sıcak sıcak yerlere.
Bu sezonda en çok beklediğiniz şey ne?
Sizin festival. <laughs>
Oo, çok güzel. O orada çok eğlenceli.
Bekliyoruz. Evet, çok eğleneceğimizi düşünüyorum ben de.
Evet. Yeni sezon, yeni planlar var mı?
Merhaba. Var tabii. Yaza inşallah gezilerdeyiz.
Gezilerdeyiz, süper.
Nerelere gideceğim peki?
Güneydoğu Anadolu düşünüyoruz.
Harika.
Kısmet olursa.
İnşallah, inşallah.
Harika. Valla e, çok güzel örneklersiniz aslında. Yani hem e, bayan motosikletçilerin gücünü göstermek anlamında hem de çok güzel örneklersiniz. Tebrik ediyorum hepinizi. Şimdi burada bir tane az önce e, denk geldik. E, motosikletini değiştirmeye çalışıyor değil mi?
Evet, sürpriz yapacaktım ama
<laughs> Sürpriz miydi?
Neyse ki, ki, ki.
evet.
Ama olsun, ben marka model söylemedim yine de. Marka model.
Tamam, o kalsın, o özel kalsın.
Motosiklet değiştiriyoruz mu? Motosiklet bakıyoruz şimdi değil mi?
Evet, sürpriz.
Sürpriz diyelim.
Sürpriz olsun. Arkadaşlar sizi görmek çok güzeldi. Daha sezon içerisinde çok görüşeceğiz, çok eğleneceğiz. Değil mi?
Daha Cunda var, Cunda da hepimiz Cunda.
Evet. İnşallah. Orada buluşmak üzere. Bekliyoruz.
Bekliyoruz hep.
Görüşmek üzere. Evet, biliyorsunuz motosiklet fuarını geziyoruz. Standların birinde tanıdık bir yüze rastladık. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Yardımcı olabiliriz.
Fuar sizin için nasıl geçiyor?
Fuar benim için şahane geçiyor. Böyle çok güzel dostlarla görüşüyoruz. Takipçilerimizle buluşuyoruz. Hediyelerimizi onlara ulaştırıyoruz. Bu sticker diye diye başımızın etini yiyenlerle buluşup böyle onlara hediyelerimizi sunuyoruz.
Satışlar nasıl?
Satışlar efsane değil mi?
Evet, mükemmel. Bugün
Eyüp abi bu işi artık kotardı. Yani bu işi iyi yapıyor artık.
Evet.
Şöyle.
Evet, şimdi e, bizim de ürünlerini çok kullandığımız Eyüp Moto'dayız arkadaşlar. Motosiklet için çanta buradan sorulur. Eyüp abicim, fuar nasıl gidiyor?
fuar mükemmel gidiyor. Bugün özellikle çok yoğun. Ee, yarın ve pazar gününü düşünemiyorum artık. <laughs>
Peki yeni sezon hazırlıkları nasıl? Var mı yeni ürünler?
Ee, yeni ürünler çok fazla yok da birkaç tane ürünümüz var. Mesela e, bu ürünü yeni yapmaya başladık.
Hey be.
Hey be.
Evet. Ee, bir tane daha yeni bir e, koruma demir çantası yaptık ama gösteremeyeceğim. Bitti çünkü.
Daha...
Aa maşallah, daha yeni yapılmış bir ürün bitti. Standta kalmadan.
Universal bir ürün olduğu için genelde ben e, koruma demir çantalarını demire göre yapıyorum.
Evet.
Ee, ama o universal olduğu için her demire takılabildiği için e, bitirdik.
Çok güzel. Ee, peki bundan sonraki plan ne? Festivallerde, etkinliklerde göreceğiz mi seni?
İnşallah özellikle Balıkesir Festivali'ne gelmeyi düşünüyorum. <laughs>
Ee, yani o, bence oralarda da görünmelisin. Sadece Balıkesir için demiyorum, mümkün olduğunca.
Oldukça düşünüyoruz ya. Ya
Çünkü sana ihtiyacımız var. Bak herkes çanta soruyor.
Evet.
önceki sene önceki senelerden de gelecektim ama bu e, pandemiden dolayı hiçbir yere çıkamadık.
Evet, evet, evet. Artık e, rahatladık.
Eve kapandık.
Sezon başlıyor. İnşallah her yerde görüşürüz.
Hem gezeceğiz hem satış yapacağız.
Evet. İyi fuarlar abi.
<laughs> Bir taşla iki kuş vuracağız. Teşekkür ederim. Hadi görüşmek üzere.
İyi fuarlar. Görüşmek üzere.
Bekleriz efendim.
Evet.
<laughs>
Sizinle ne zaman sizinle ne zaman görüşeceğiz?
Nasip artık bilmiyorum. Böyle bak.
Pazar akşama kadar burada.
<laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz. Hadi biz gidelim. Hadi biz gidelim. Kalsın abi, kalsın, gidelim biz. Şimdi fuar alanında neredeyse bitirmek üzereyiz. Sana evet.
Evet, bayağı yorulduk ama değdi.
Peki e, motosiklet en çok ne yapmayı seviyorsun?
Şimdi bir fotoğraf çekmek ama iki kamp yapmak.
Şimdi gözümün önünde bir şey var. Hadi gidelim oraya gezelim ben.
Ne var?
Çok güzel kamp malzemeleri gördüm.
Huu, hadi gidelim.
Yani motosiklet kullanıcıların en çok sevdiği şeylerden biri kamp yapmak ve
Motosiklet kullanıcılarını bilmem de senin en çok kullandığın şey herhalde bu olsa gerek.
evet.
Yani biz biz e, benzinsiz gidiyoruz ama malum çaysız ilerleyemiyoruz yüz kilometrede bir. Şahane ürünler var ha.
Evet. Ee, ve bizim için ne önemli? Kamp malzemelerinin motosiklete e, uygun ürünler olması çok önemli.
Evet.
Küçük ürünler ve e, daha çok aktif kullanabileceğimiz ürünler olması çok önemli.
Kesinlikle. Evet.
Burada da öyle şeyler gördüm açıkçası.
Yani uzun ömürlü olması, taşınabilir olması önemli.
Ha.
Ve bayağı da çeşitli.
Çok güzel çeşitler vardı. Maketleri gördün mü?
Aynen.
Biz de, biz de yorulduk.
Yorulduk.
Artık günü bitirelim ama bir çay içip öyle bitirelim.
Aynen. Sen çay iç, ben kahve içeyim.
Tamam, öyle yapalım.
Hadi gidelim.
Aha, hatta şurada tanıdık bir iki yüz gördüm aslında. Kelaynaklar burada ve bizi görmediler.
Kelaynaklar göçmüş. Evet.
Şimdi abi bir baskın yapalım ve çayı onlara ısmarlatalım bence.
Yapalım. <laughs> Bence güzel fikir.
Ne dersin?
Merhaba.
Kolay gelsin.
<laughs>
Nasılsınız efendim? Kelaynaklar buraya göçmüş.
Bir kuş böyle korkutulmaz ama ya. <laughs> Neslimiz tükeneceksin.
Nesli tükenecek insancıkların.
<laughs>
Nasılsınız? Fuar nasıl gidiyor?
Fuar çok güzel gidiyor. Yılların ardından böyle özlediğimiz bir fuara kavuşmak güzel. Bugün hafta içi olduğu için İstanbul'dan gelen arkadaşları görüyoruz.
Evet.
Efendim hafta sonu da şehir dışından gelen arkadaşlarla kavuşacağız.
Sonra da şey...
Muhabbetlerimiz olacak, sohbetlerimiz olacak. Sizi gördüğümüz kadar sevineceğiz onlara da.
Sizi gördük, daha çok sevindik.
Evet.
Nasıl?
Pek
Baktın mı makinelere, fuar, fuardaki makinelere? Var mı beğendiğin bir şey?
şöyle fuar e, güzel, güzel makineler var. Bir de yeni e, şeyler var, markalar var. Onlar bakmak keyifli.
Ama şey hissettim sanki.
Ama ama biz biz şöyle e, insanlardan aldığımız şey sadece bakıyoruz durumu oldu fiyatları görünce. Ne diyorsun?
Şey ben <laughs> ben güzele güzel demem. Güzel benim olmadıkça hesap.
Ama fikir fikir.
Hedef iyidir, hedef koymak iyidir.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hedeflerimizi koyalım, alırız bir gün.
Evet, doğru söylüyorsun.
Evet inşallah.
Vazgeçmeyiz.
Sezon sezonda ne yapıyoruz? Hazır mıyız sezona?
Sezonda On Riders bir festival yapacak diye duyduk.
Sezona
<laughs>
dört gözle onları bekliyoruz.
Yalnız bu festival patlayabilir. Herkes On Riders Festival, Balıkesir Festival deyip
Aa, sağ olsunlar. Ne güzel.
Gördüğümüz herkes öyle söylüyor. On Riders'ın festivaline hazırız, bekliyoruz diyorlar.
Biz de iyi hazırlanıyoruz ama çok fena bir festival olacak.
alanı geniş tut. <laughs>
Evet, bu sefer büyük bir alandayız. Rahat rahat böyle e, güzel dört gün geçireceğiz.
Akraba herkesi getireceğiz. Bakalım ne olacak.
İyi hadi bekliyoruz o zaman.
En kısa zamanda görüşmek üzere.
Şey geniş.
Çok buralardan uzaklaşmayın.
Tamam, burada bekliyoruz.